Boya mikrofon ses alış yönü omnidirectional, çok yönlü. Frekans düşük altmış beş hertz, frekans yüksek on sekiz kilohertz. Hassasiyet eksi otuz desibel. Empedans bin ohm, titreşim engelleyici yok. Pop filtresi yok.
Burada yirmi yedi bloğumuz var. Burada zemin yedi katlı da yedi katlı bloklarımızdır. iki bodrumlu ve tek bodrumlu olan konutlarımız var. Toplamda altı yüz sekiz dairemiz var. altı kapıcı dairesi. Depremden sonra zaten TOKİ e, genelde kaya zeminler tercih ediliyor. Bizim tüm zeminimiz kayadır. Tünel kalıp sistemiyle çalışıyoruz. Statiklerimize uyuyoruz. Sıkıntımız yok. Depremden sonra artık daha yapısatçılardan daha çok e, şu an TOKİ konutları tercih ediliyor. Şu an bizim yaptığımız tiplerde üç artı bir var. TOKİ'nin Elazığ'da yaptığı e, binalarda iki artı bir ve üç artı bir bloklarımız var. Bizim e, bu etapta yaptığımız hepsi üç artı bir. İki tip bloklarımız var. İki tipimiz de üç artı bir.